Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri, Fenerbahçelileri yıkan ayrılık. Sözleşmesini feshediyor. Yeni takımı. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk şansını zora sokan ancak Ziraat Türkiye Kupası'nda Kayserispor'u eleyerek yarı finale yükselen Fenerbahçe, bir yandan da transfer çalışmalarını devam ettiriyor. Önümüzdeki sezonun kadro planlamasında gidecek isimleri belirlemeye çalışan Sarı Lacivertliler, listesinde yer alan oyuncular için de yavaş yavaş somut adımlar atmaya başlamıştı. İngiliz basını, Sarı Lacivertlilerin İrlanda'nın kanat forveti Chiedozie Ogbene'yi tribünden izlediğini sayfalarına taşımıştı. Haberde ayrıca oyuncuyu Middlesbrough, Swansea City ve Millwall ve Club Brugge gibi takımların da takip ettiği belirtilmişti. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Ogbene'nin kulübüyle yeni sözleşme yapmayacağı ve takımdan ayrılma kararı aldığı ifade edilmişti. Bu sezon kanat forvet olarak tercih edilen İrlandalı oyuncu ligde forma giydiği 33 maçta 7 gol atıp 3 de asist yapmıştı.